Onurcuğum hoş geldin.
Hoş buldum.
Teşekkür ediyorum tekrar sana katıldığın için.
Rica ederim.
Senin şu an oradaki lise eğitiminle alakalı, önümüzdeki sene üniversite eğitiminle alakalı böyle ufak bir görüşme yapmak istedik.
Hı hı.
Sen geçtiğimiz yıldan itibaren, aslında 11. sınıftan itibaren Kanada'da eğitim almaya başladın, buradaki lise eğitimini bırakıp. Orada öncelikle Vancouver'da Bodwell High School'a gittin. Ondan sonra yer değiştirip Toronto'ya geçtin.
Hı.
Orada da Hudson College'a gittin. Buradaki deneyimlerinden istersen biraz başlayalım. Hem kendini tanıt hem oradaki okuldaki deneyimlerini biraz anlat.
Evet, işte ben Onur, işte Vancouver'a aslında yine ilk Kanada'ya başvuracağım zamanlar yine böyle bir karar vermeye çalışıyordum. Vancouver mı Toronto mu olsun diye. O zamanlar Vancouver'ı seçmiştim. Hani 4 saat fazla uçmak sıkıntı değilse hani Vancouver da çok güzel bir şehir çünkü. Ama Toronto'yu daha çok benimsedim ama daha böyle bana İstanbul'u andırıyor Toronto böyle. Toronto da çok güzel bir şehir yani.
Hı hı.
Hudson hakkında konuşmak gerekirse de Hudson böyle şey olarak çok esneklik sağlıyor dersler konusunda. Hani mesela Bodwell'de 4 ders alman fix zorunluydu. Sabah 8.30'dan akşam 4'e kadar okul yapıyordun. Ama mesela ben Hudson'da 3 dönem var ve her dönem 2 ders aldım. Ve bayağı esnek zamanım, ders çalışmak için de vaktim vardı. Mesela öğlen ilk iki dersim boştu. Öğleden sonraki iki derse gidiyordum. Sadece matematik, İngilizce dersi yapıyordum. İşte bu bana çok
Daha rahat odaklanıyordun galiba derslerine.
efendim.
Daha rahat odaklanma şansı buldun herhalde.
Evet. Evet, daha çok çalışma şeyin oluyor dersler üzerinde. Sadece bu sistemin şey tek sıkıntısı şey, son dönemde çok yoğunlaşıyorsun. Çünkü son dönemi 2 ayda bitirmeye çalışıyorlar Mayıs'tan Haziran'a kadar. Haziran'ın sonuna kadar ve hani her şey yoğun oluyor. Onun dışında güzel bir sistem.
Hı hı.
İşte açıkçası bence Ontario'da daha fazla üniversite bulunduğu için, British Columbia'ya göre daha fazla seçeneğin olduğu için Ontario'da lise okumak biraz daha mantıklı. Daha böyle buradaki okulları gezi görebiliyorsun, gezebiliyorsun. Yani gerçek
Hem ortamda tutuyorsunuz aslında üniversitede geçiş yapmadan önce biraz daha görmüş oluyorsun ne nerede nasıl hareket ederim diye.
evet, aynen. Mesela gerçekten British Columbia ile Ontario böyle iki farklı ülke gibi. Adamların böyle Kanada'nın en batısıyla hiç alakası yok gibi sanki böyle. Yani sonuçta çok uzak yani. Em, Öyle genel olarak. Ya ben Hudson'dan memnunum açıkçası. Bir de Hudson'da Kanadalılar var hep daha çok. Hani böyle bir de biraz daha devlet okulu gibi. Hani özel okula gidip devlet okulu tecrübesi istiyorsan mesela Hudson mantıklı bir yer böyle.
Hı.
Yani yine uluslararası öğrenciler var azımsanmayacak sayıda. Biz 5-6 Türk falandık. Başka ülkelerden de var tabii. Ama Kanadalılarla da işte arkadaş olabiliyorsun orada.
Süper, çok güzel. Daha uluslararası öğrenciden ziyade aslında yerel öğrencilerle beraber hem uluslararası hem yerel bir şekilde okumak sana da daha iyi bir deneyim oluyordur mutlaka.
Evet.
Peki sen ilk lise eğitimine gitmeye karar verirken nasıl bir süreçten geçtin? Ne oldu da işte ben yurt dışında lise okuyacağım, Kanada'da gidip lise okuyacağım dedin. Çünkü sen biz seninle ilk konuştuğumuzda sen gayet kararlıydın. Ben zaten gideceğim, evet yapacağım, şuraya gitmek istiyorum diye. Nasıl bu noktaya vardın?
Ya ben açıkçası Türkiye'de biraz böyle sıkılmıştım mı <laughs> desem, böyle farklı bir şey arayış içindeydim. Çünkü bilmiyorum böyle sadece bilmiyorum böyle Türkiye'de notlarım kötüye gidiyordu böyle, ne bileyim hoşuma gitmiyordu. Okulumu da çok sevmiyordum Türkiye'deki okulumu. Hani arkadaşlarımı ne kadar sevsem de okulu sevmiyordum yani. Hani böyle bilmiyorum sonra bir tane üniversite fuarına gideyim derken böyle Kanadalı liseleri gördüm böyle. Öyle dikkatimi çekti. Bir araştırayım dedim. Hani o zamanlarda Kanada doları 3 liraydı. <laughs> Böyle daha gitmek mantıklı gelmişti yani.
<chuckles> O şekilde karar verdin.
O şekilde karar verdim. Öyle çok şey olmadı. Çok fazla bir süreç olmadı. Yani biraz çabuk karar verdim. Hemen oldu yani. Kasım'da gördüm. Kasım'ın sonlarında gördüm. Aralık'ta karar verdim zaten. Önce ailem çok ciddiye almadı beni ama.
Tamam. Ama peki oraya gittikten sonra Türkiye'deki lise sistemiyle oradaki lise sistemi birbirinden farklı, aldığın dersler, içerikler ve veriliş şekli farklı. Burada alışmakta herhangi bir sıkıntı çektin mi? Derslerin yoğunluğu seni yordu mu? Nasıl bir süreç geçirdin?
Mesela burada bu dediğim test sistemi var mesela. Ben ilk buraya geldiğimde test olayının ne olduğunu bilmiyordum. Ama burada böyle bildiğin her hafta, her hafta değil de böyle 2-3 haftada bir sınava giriyorsun gibi bir şey, test oluyorsun. Hani ona biraz ilk alışamamıştım. O yüzden ilk böyle notlarım biraz ilk düşük gelmişti böyle falan. Sınavlar böyle sadece dönem sonlarında oluyor Kanada'da. Hatta aynen öyle oluyor. İşte sonra tabii 1,5 saat ilk böyle dersler 1,5 saat çünkü tek bir ders. O biraz bana ilk zor gelmişti ama sonra alışıyorsun, hani 1,5 saat senin gerçeğin oluyor ve hani o kadar da şey geçmiyor. Uzun geçmiyor bir süre sonra. Normal geliyor. Hani ben şimdi 40 dakika derse girsem Türkiye'de derim bu ne yani <laughs> hemen bitiyor derim yani.
Hı.
Çünkü Kanada'da da 40 dakika çok çabuk geçiyor ders içinde yani.
Onun dışında böyle sadece 4 ders maksimum alabiliyorsun bir dönem için. Hani benim gittiğim iki okulda da öyleydi. Bu seni böyle daha şeye yapmanı sağlıyor. Yani daha odaklanabiliyorsun aldığın derslere. Çünkü Türkiye'de 9 kaç ders alıyorsun? Yani çok fazla alıyorsun. Tek bir evet 15-10.
16 <laughs> bazen daha fazla ders sayısıyla şeyler, transkriptler zaten böyle bir uzun bir liste şeklinde geliyor.
Evet. Evet. Ve Kanada'da sadece üniversite okumak istediğin bölüme odaklı şeyler seçiyorsun. Hani ben mühendislik istediğim için full science dersleri aldım, matematik aldım. İngilizce, Alman zaten zorunlu. Onun dışında full not odaklı burası. <laughs> Üniversiteye sadece notla gidiyorsun. Hani bazı Toronto gibi okullarda hani şey ekstra şeyler yazıyorsun neler yaptığını, ne ettiğini falan lisede. Ama onun dışında full not odaklı Kanada. Yani gerçekten ama açıkçası burası bana ders çalışmayı öğretti gibi. Çünkü gerçekten hani her şeyini, her notunu yüksek tutman lazım. Sürekli böyle bir şey olman lazım. Hazırda olman gerek. Sürekli bir ders çalışman gerek. O açıdan bence çok şey yaptı, çok şey kattı bana buranın eğitim sistemi. Çünkü ben şimdi Türkiye'deki halimle üniversiteye gidip mühendislik okusaydım bilmiyorum ne olacak. En azından şimdi ders çalışma disiplinim var az çok. Yani güzel oldu o açıdan. Ama alışmam çabuk alıştım yani.
Çok daha seviyorum.
Gerçekten çabuk alıştım öyle çok şey olmadı.
Evet. Yani senin şeyi de şimdi 2 sene, hatta 3. senedir aslında beraber seninle eğitim planı yapıyoruz.
Hı hı.
İlk seneden itibaren gidip orada alışıp orada bir şeyleri oturtup ondan sonra ikinci seneye geçmen ve ikinci senedeki de bayağı yükselen başarın zaten bizim üniversite başvurularımızı da çok güzel ilerletmemizi sağladı.
Hı
Hem o sistemde tahmin ediyorum ki burada 16-17 derse belki birden odaklanmaya çalışıp, tabii ki Türkiye'de her dersin ağırlığı aynı değil ama burada kalsaydın çok büyük ihtimalle mühendislik okumak istediğin için bir sayısal alana yönelmen söz konusu olacaktı. Orada ayrıca yönelmen gereken bir sınav sistemi olacaktı. Hem dersler hem sınav sistemini böyle parçalı gidecekti.
hı.
Ama orada en azından okumak istediğin bölümü netleştirdikten sonra alacağın dersler ve burada alman gereken notlar biraz daha önünde net bir şekilde verildiği için tahmin ediyorum ki sen de daha rahat odaklanabildin. Evet, yoğunluğun fazla olabiliyor, ders saatlerin dediğin gibi daha yoğun. Ama tahmin ediyorum senin hem bu ilerleyen başarında, bu notlarının güzel seviyelere çıkmasında hem de aynı zamanda senin sisteme alışmanda bunun da ayrı bir etkisi vardır orada. Aldığın ders sayısı düşüyor, odaklanman artıyor. Çok daha rahat bir şekilde bir şeye aslında zaman ayırabiliyorsun.
Tabii.
Böyle 5 tane farklı şeye aynı anda zaman ayırmak zorunda kalmıyorsun.
Evet.
O çok güzel. Biraz istersen şeyden bahsedelim. Başta da biraz belirttin. İlk gittiğimde yurtta kaldım. Ondan sonra okul değişimi yaptığımız zaman, Toronto'ya geçtiğim zaman aile yanında kalmaya başladım.
Evet. Hı hı.
İki deneyim nasıldı senin için?
Bence aile deneyimi çok daha güzel bir deneyim ama benim tek şanssızlığım benim ailem İngilizce konuşamıyor. Bence bu biraz çelişiyor homestay mantığıyla çünkü İngilizceni geliştiremiyorsun. İşte benim ama kaldığım oda çok büyük, gerçekten güzel yani, evim okula çok yakın, yürüyorum her gün 5 dakika sadece.
Hı hı.
Hani bence homestay güzel çünkü gerçekten yerel halkla gerçekten şey yapıyorsun. Hani öylesine demiyorum çünkü gerçekten mesela benim arkadaşım var. Homestay işte Kanadalı işte falan. Yani bildiğin onların hayatının bir parçası gibi bir şey oldu yani. Kızlarıyla vakit geçiriyor. Ne bileyim gidiyor bir şeyler yapıyor onlarla.
Hı hı.
İşte gerçekten ya dorm işte yurt yani yurt arkadaş bulmak için çok güzel bir ortam. Gerçekten ben bayağı fazla kişiyle tanıştım ve o da arkadaşlarımı da seviyordum ama yurdun şöyle bir şeyi var yani, her ne kadar mesela ben oda arkadaşlarımı sevsem de mesela benim oda arkadaşlarım çok dağınıktı yani. Evet, yani konfordan vazgeçmen gerekiyor. Homestay çok öyle değil. Şanslıysan biraz güzel bir ev gelse hani rahatsın homestay. Ben bildiğin kendi evimdeymişim gibiyim burada yani.
Hı hı.
İlk başta. Evet, alışmam da zor olmadı. Bir iki güne alıştım hemen. Hani homestay'im İngilizce konuşamadığı halde yani şey yaptık yani anlaşıyoruz bir şekilde yani.
Hı hı. Süper.
Bir de yurt, Bodwell'in yurdu da çok gerçekten çok pahalı. Hani galiba bir ekstra bir 20 bin falan alıyorlardı benim zamanımda. Şimdi bilmiyorum ama hani daha uyguna geldi homestay bana burada bir de.
Hı hı. Aynen. Maliyet olarak da kesinlikle büyük fark yaratıyor yurt olduğu zaman.
Evet.
Okullar ayrı bir sistem ayırmak zorunda olduğu için ona maliyetleri yukarı çekiyor. Sen tabii şimdi hala Toronto'dasın.
Hı hı.
Bu şu an içinde bulunduğumuz Covid-19 sürecine orada yaşamaya başladın. Orada aslında devam ediyorsun.
Hı hı.
Oradaki süreç nasıl ilerliyor? Eğitimini bu durum nasıl etkiledi? Online'a geçtin. Herhangi bir aksama hissettin mi? Ya da eğitimin hani kalitesinde vesaire bir düşüş hissettin mi?
Ya tabii ki biraz illa düşüyor çünkü hani ben daha çok şey odaklıyım. Hani ben sınıf eğitimine daha şeyim. Çünkü en azından sınıftayken benim çok dikkatim dağılmıyor, sürekli odaklanabiliyorum ama onlineken çok öyle olmuyor. Benim onlineken böyle biraz odaklanma sorunları yaşıyorum derse. Yani çünkü yani nasıl desem ya benim notlarım biraz düştü açıkçası online'a geçince.
Hı hı. Hı
Hudson ilk şey yaptı. İlk online'a geçtiğimiz zaman notlarımızı düşürmedi. Hani mesela midterm'den sonra ara dönemden sonra online'a geçtik. Ara dönemden daha düşük gelmiyordu notun.
hı.
Ama şimdi hani yeni bir döneme başladık Mayıs'ta. Şimdi sıfırdan yani başladığımız için normal gidiyor. Hani aslında çok da yani hocan iyi olduğu sürece mesela çok da şey olmuyor. Eğitim kalitesi çok da düşmüyor aslında. Yani mesela benim kimya hocam iyi anlatıyor.
Hı
İyi bir öğretmen.
hı.
Ama çok zor yapıyor testleri falan ve tabii online testinde kendi böyle bir zorlukları olabiliyor böyle.
Hani ya açıkçası ben her şekilde sınıf ortamını tercih ederdim. Yani biraz şanssızlık oldu ama yani ne yapalım.
<laughs> Yapacak bir şeyimiz yok bu noktada.
Evet. Bir de şanssızlık oldu yani.
Aynı şey ama yine de şeylere bakınca, genel olarak bakacak olursak aslında Hudson'ın da avantajı birçok bölgeye oranla, belli başlı okullara oranla çok daha hızlı davranıp bu sisteme geçiş yapabilmiş olması.
Toronto. Hı hı.
Her ne kadar tabii ki mutlaka sınıf deneyimiyle karşılaştırılacak bir şey değil.
Evet.
Ama en azından sizin eğitiminizi hiçbir şekilde kesmeden, hiçbir şekilde sekteye uğratmadan size bir alternatif sunabiliyor olmaları çok güzel.
Tabii. Evet.
O açıdan kesinlikle iyi işlediklerini söyleyebilirim.
Evet.
Senin de zaten daha önceki notların ve devam eden her ne kadar biraz daha farklı düşüş olsa da tahmin ediyorum güzel bir şekilde bitireceksin. Çünkü zaten bu sene aslında bizim düşündüğümüz şeylerin de çok daha üstünü başardın.
Tabii. Evet.
Deyip aslında biraz da üniversite sürecine geçelim. Biz seninle bu sene bir de bir üniversite başvuru süreci yürüttük.
Hı hı. Evet.
İngiltere'ye, Hollanda'ya ve Kanada'ya ayrıca sen kendi başvurularını yaptın.
Her yere. <chuckles>
Senin için nasıl geçti o süreç? Yani Kanada'ya olan başvurularını sen kendin oradaki okulun desteğiyle de yürüttün. Onun dışında biz seninle İngiltere ve Hollanda'ya odaklanıp farklı seçenekler yarattık.
Hı.
Ve bayağı başarılı sonuçlar aldık.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam şeyimiz yok, reddimiz yok.
Var ama işte Kanada'dan işte biraz <chuckles>
Başvuru yani şey dışında aynen Kanada'da yine ama başvurduğun okulları düşününce UBC gibi, McGill gibi, Toronto gibi üniversiteler yine de oldukça güzel üniversitelerden güzel kabulleri de var Kanada içerisinde.
tabii yani. Evet.
Nasıl geçti senin için bu süreç? Hem işte Kanada tarafı hem onun dışında biraz daha Avrupa'ya geldiğimizde İngiltere ile Hollanda tarafı.
Benim en baştaki hedefim burada kalmaktı. Kanada'da kalmaktı. Ancak hani yükselen kurla hani ekonominin ne olacağını bilemiyorsun. Bir de burada mühendislik okumak hani yani mesela 50 bin ortalama 50 bin dolar falan yaklaşık. Hani ben çok aileme yük olmak istemedim. O yüzden Avrupa'ya yöneldim daha sonrasında. Üniversite süreci aslında çok stresli değildi benim için. Sadece biraz bana geç döndü okullar Hudson'daki sistemden dolayı biraz 2-2-2 aldığım için dersleri. Hani notlarım geç girildi biraz. O yüzden o beni sadece biraz stres etti. Onun dışında bence rahattı. Bence Türkiye'deki geçireceğin bir üniversite şeyinden, sürecinden çok daha rahatsın burada. Yani başvuruyorsun okullara, sen elinden geleni yapıyorsun okulda. Sonrası zaten geliyor. Sadece okulları beklemek kalıyor sana. Bazı okullar ekstra şeyler istiyor. Onları hallediyorsun ama hani ben 18 tane okula falan başvurdum. Ona rağmen o kadar şey stresli değildi benim için yani.
Hı hı.
İşte dediğim gibi sadece Toronto, UBC gibi okullardan red aldım. Onun dışında başvurduğum her okuldan kabul aldım ben.
Kanada'da da Western, McMaster gibi okullardan kabul geldi yani. Aslında Western'ı çok düşündüm. Yani son anlarda falan kararımı değiştirsem diye de hani öyle ailem de çok Hollanda'ya gitmemi istiyordu yakın diye falan.
Hı hı.
İşte sonra Eindhoven'da karar verdim. Eindhoven Teknik Üniversitesi'nde. Hani bakalım, Hollanda'nın zor olduğunu söylüyorlar üniversite eğitiminin ama göreceğiz artık yani.
Hı. Geçen gün de ailemle öyle ufak bir konuşma yaptık ama kesinlikle şeyden eminim. Özellikle az önce sen de söyledin. Orada bir çalışma düzeni oturttun. Özellikle birebir derslere yoğunlaştığın, sadece sistematik olarak bir sınava, bir şeye odaklanmadan genel olarak dersi anlamaya çalıştığın bir sistem oturttun. Bu da tahmin ediyorum Eindhoven da sana büyük yardım sağlayacak. Çünkü Eindhoven gerçekten çok iyi bir teknik üniversite. Okumak istediğin bölümde seni oldukça fazla tatmin edecek bir üniversite. Oradaki sistemini yine biraz daha yoğun bir şekilde olacak tabii ki bu üniversite seviyesine geçiyorsun artık. Ama o edindiğin alışkanlığı devam ettirdiğin sürece ben güzel geçeceğini düşünüyorum. Peki Avrupa tarafına döndüğün zaman İngiltere'den ziyade Hollanda'ya gitmene nedeni ne oldu?
İngiltere de yine paradan dolayı aslında. <laughs> İngiltere ama ya ben İngiltere'ye o kadar sıcak bakmıyordum çünkü bilmiyorum, sanki İngiltere böyle o kadar olmak istediğim yer gibi değilmiş gibi. Yani ana dili İngilizce olan bir yerde yaşamak istiyorum ama bu İngiltere değilmiş gibi.
Hı hı.
Hollanda baktığın zaman sanki böyle daha renkli bir yer, böyle daha sıcakkanlı bir yer gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ve hani mesela İngiltere'de de Queen Mary'yi düşündüm. Queen Mary yine o kadar pahalı bir okul değil yani. Ama bilemedim. Eindhoven mühendislikte dünyanın sayılı okullarından biri gibi gözüküyor. Hani ona da baktım aslında. İngiltere'de de Warwick'ten kabul aldım. <laughs> Ama Warwick de gerçekten çok pahalı. 26-27 bin pound gibi bir şey yani.
Bu kadar sıralamalar yukarı çıktıkça <laughs> maliyetler biraz yukarı çıkıyor.
Ondan da biraz. <laughs> Evet.
Hollanda Allah'tan o kadar değil, öyle diğer Kanada gibi, İngiltere kadar insafsız değil bu anlamda. Ben gerçekten güzel bir seçenek olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki seneyi de senin adına ben de iple çekiyorum gerçekten nasıl olacak, ne olacak, ne bitecek çok merak ediyorum.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi 11. sınıf hatta 10. sınıftan itibaren biz sen 10. sınıftayken tanıştık. O zamandan itibaren senin aslında akademik ve aynı zamanda kişisel gelişimini ben bir parça görmüş oldum, şahit olmuş oldum.
Doğru.
Benim için güzel bir deneyim oldu. Seni bu noktaya getirebilmek, farklı deneyimler elde etmeni sağlamak.
Evet.
O yüzden bunun devamını da gerçekten çok merak ediyorum. Nasıl olacak, nasıl alışacaksın, oradaki süreçler nasıl ilerleyecek senin için. Benim için takip etmesi yine oldukça zevkli bir şey olacak diyebilirim. Son olarak aslında senden bir isteğim de bizim bütün bu 2 yılımızı, 3 yılımızı düşündüğüm zaman bana ICES Turkey'e söylemek istediğin, geliştirmemizi gerekli olduğunu düşündüğün herhangi bir şey var mı?
Hı hı.
Yapmak istediğin bir yorum var mı?
Valla biz hiç sorun yaşamadık yani hiçbir süreçte. Bence gayet iyi, iyi yani. Hiçbir şikayetim de yok benim açıkçası. Ya gerçekten geldiğim için mutluyum. Hiç pişman değilim Kanada'ya geldiğim için. Gerçekten çünkü hayatıma çok renk kattı burası yani. Böyle gerçekten çok farklı şeyler deneyimlemiş oldum ben burada. Hani gerçekten iyi ki çalışmışım sizinle yani. Gerçekten hiçbir şikayetim yok yani. Hiçbir sorun da yaşamadım. Her şey oldu yani. Yani neredeyse o kadar şeye başvurduk beraber.
Ben de
Neredeyse hiçbir şeyden red almadık yani.
<laughs> yani bu zaten bizim tabii ki sağladığımız başvuru desteğinin yanında senin de başarın. Dediğin gibi senin ilk seneden sonra özellikle son sene içerisinde bu kadar güzel bir çıkış yapmış olman, notlarını bu kadar yükseltmiş olman. Aynı zamanda tabii ki özellikle Hollanda tarafını, teknik tarafını düşünecek olursak Kanada'dan bir diplomayla, Ontario diplomasıyla mezun oluyor olman da güzel bir avantaj sağladı bize. O yüzden normal şartlarda Türkiye'den mezun olacağın diplomayla seni kabul etmeyecek okullar, Kanada'dan aldığın diplomayla seni kabul etti ve gerçekten güzel sıralamalarda olan üniversitelerden bahsediyoruz aslında konuştuğumuzda. O yüzden o süreci de her zaman bu arada hızlı dönüş yaptığın için ben de teşekkür ederim. Çünkü bu işlerin sen de birebir kendin de yürüttün. Düzgün zamanlarda, doğru zamanlarda yapılması da çok önemli. Doğru şekillerde, doğru belgelerle yapılması da çok önemli. Bu konuda olan hızın içinde ben ayrıca sana teşekkür ediyorum.
Evet.
Benim sana sorularım bu kadar.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum tekrar katıldığın için.
Tamam. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Umarım Türkiye'ye döndüğünde görüşme şansımız olur.
Olur olur. <chuckles>
Aynen, bir tekrar yüz yüze geliriz. Üniversite sizin için artık gitmeden önce tekrar bir görüşmüş oluruz.
Hı hı.
Çok çok teşekkür ediyorum sana. Kendine çok iyi bak.
Siz de kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
Görüşürüz. Bay bay.